Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, bugün yine çıtı pıtı yeleğimiz, en çok sevilen yeleğimiz ile karşınızdayım. Bugün sizlerle hem modelimizi çalışacağız, hem birkaç tane sorular var, onları yanıtlayacağım sizlere, hem de beden çalışması yapacağız. Buna göre siz de kolaylıkla bedenlerinizi ayarlayabileceksiniz. Şimdi gördüğünüz gibi ben iki tane başladım. Bunlar sipariş. Ee, sorularınız olursa ileriye doğru ona göre de video çekebiliriz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, kaç numara tığla örüyorsunuz? Bakın benim iki tane kullandığım tığım var. Bir tanesi sürekli kullandığım bir nokta kırk milimlik bir tığ. Bunu her örgümde kullanıyorum. Bu elime çok uygun. altı numara, bakın şöyle gördüğünüz gibi her örgümde bu tığımı kullanıyorum. Şöyle de bir tığım var. Bu örmesi çok kolay oluyor bu tığla. Bunu pazardan almıştım. Numarası yok. Şimdi bedenimizi nasıl e, ayıracağız? Bedenimizi nasıl ayarlayacağız? Bunların sorularına cevap vereceğim bu videomda. Bakın şöyle başladım ben. otuz sekiz kırk beden. Daha önce videomda kırk altı kırk sekiz paylaşmıştım, var. otuz sekiz de paylaşmıştım, var. Bu da otuz sekiz kırk beden. otuz sekiz kırk beden bir yelek için şuradan şu modellerden sayacağız. Bu modellerden on yedi model kuracağız şunlardan. Alt kısmına ise otuz üç badem yapacağız. otuz sekiz kırk beden için. Hanımlar bunları kaydedin, not edin. Bunlar işinize çok yarayacak. Bu şekilde bakın şu bademlerden otuz üç badem yapacaksınız. Bu bademler tek olmalı. Çift olursa üstteki bu modeller denk olmuyor. Bir tane eksik, bir tane fazla. Yani tek olmalı sayılarınız. Gördüğünüz gibi otuz sekiz kırk beden için ben otuz üç badem yaptım alt sıraya. Üst kısmı ise on yedi model kurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi model kurdum. Daha koltuk kesimine gelmedim. Bu arada ipimin numarasını da sizlere söyleyeyim. En çok beğenilen elli sekiz elli renk kodu. Çok güzel bir rengi var. En çok beğenilen ipliklerden, ebruli ipliklerden. Evet, otuz sekiz kırk bedeni bu şekilde ayarladık. otuz sekiz kırk beden örecek arkadaşlarımız aynı bu şekilde bu sayılarla yaparlarsa bedenleri denk olur. Şimdi gelelim kırk kırk iki bedene. Bakın kırk kırk iki beden otuz sekiz kırk bedenden iki model fazla olmalı. Yani beden aralarında iki model fazla olmalı. iki model fazla yapmalısınız ki bir sonraki bedeninizi bulabilirsiniz. Bakın üstüne koydum. otuz sekiz kırk bedene kırk kırk ikinin üstüne koydum. Bakın bir, iki, iki tane modelim fazla. Yani bu demek oluyor ki burada on dokuz model var altta. kırk kırk ikide sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on dokuz model uyguladım kırk kırk iki bedene. Ee, alt kısmı ise otuz yedi badem yaptım. Yani şu alt kısmı otuz yedi badem yaptım. Üst kısmı ise on dokuz model uyguladım. Şu şekilde on dokuz model uyguladım. Ee, sorulan sorulardan bir tanesi ise önünü ters mi düz mü nasıl ayarlayacağız idi. Bakın burası modelimizin ters kısmı. Biraz sonra sizinle zaten paylaşacağım, göstereceğim. Bakın burası da modelimizin ön yüzü. Şuradan göstereyim. Bakalım ayırt edebilecek miyiz? Bakın zaten belli oluyor gördüğünüz gibi. Bakın burası modelimizin içi. Burası da kullanacağımız dışı. Aslında fark ediliyor. Şöyle yakından şöyle bakın. Fark ediliyor. Belli oluyor. Şimdi farklı bir iple hem modelimizi başlayalım tekrardan, hem de e, belki bu ipten, sade bir ipten başlarsak belli olur. Daha çok belli olur. Şimdi bunları kaldıralım. Eğer sorduğunuz, e, merak ettiğiniz sorular olursa, anlayamadığınız yer olursa yine beraber başlarız. Siyah ipimizi aldım.
Şuraya bir düğüm attım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. İlk başladığımız zincir boşluğundan batarak ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki çekmiş olduğumuz trabzan boşluğuna batarak bu şekilde ikili badem yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı trabzan boşluğundan batarak yine şu şekilde bademler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buranın sayının beş olduğuna takılmayın hanımlar. Bu elinizle alakalı. Sık olursa altı yedi, gevşek olursa üç dört de çekebilirsiniz. Bu şekilde alt kısımdaki bademlerimizi yapalım. Dediğim gibi her model arasında iki badem fazla olmalı. iki badem, iki badem ayarlayarak bedeninize ulaşabilirsiniz. Bakalım ne kadar olmuş, sayalım. Kaç badem yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz badem bizim için yeterli. Şimdi bakın bademlerimizi bu şekilde yaptım. Şimdi farklı bir ip alalım. Şöyle sade bir yavru ağzı bir ipim vardı. Bununla modelimizi başlayalım. Hem belki aramızda yeni katılan arkadaşlarımız olmuş olabilir. Hem de modelimizi tekrardan öğrenmiş oluruz. İlk başladığımız yerden bakın, ilk başladığımız yerden bademin içine trabzan yapmıştık. Buradan ikili bir trabzan yapalım. bir, iki, üç. Bakın üçlü bir trabzan yaptım. Burası düz tarafı. Yani şurası arka tarafı. Şimdi belli olacak zaten. bir, iki, üç zincir çektim araya. Bir tane badem boş bırakıp ikinci bademe bir trabzan ile battım. Yanına iki trabzan daha yaparak üçlü bir trabzan yaptım buraya. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Bir trabzan boş bırakıp ikinci trabzana batarak Buraya da aynı üçlü trabzan yapalım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir trabzan, bir badem boş bırakıp ikinci bademe içine üç adet bu şekilde trabzan yapalım. Bakın dokuz badem yapmıştık. Sayıları tek olmalı. dokuz badem yapmıştık. Son bademin içine de aynı üçlü trabzanımızı yapalım. Yani bu alt kısmı on badem yapmış olsaydık burada bir tane badem fazla olacaktı. Biz bunu istemiyoruz. Tek olmalı sayı. Şimdi bakın modelime bademlerin içine üçer üçer trabzanla batarak bu şekilde yaptım. Bu modelimizin ön yüzü. Şimdi işimizi şu şekilde çevirdim. Bakın burası arka kısmı. Arka kısmına siyah iple gidiyoruz. Modelimizin arka kısmına siyah iple gideceğiz. dört zincir çektim. Bakın ipimde tığımı tam iki bademin, yani burada üçlü bir trabzan yapmıştık. Buradan sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir çektim. Şuradaki ikili trabzanın arasına yine sık iğne ile battım. Burası modelimizin arka yüzü. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki ikili trabzanın arasına sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine ikili trabzanın arasına sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki trabzanların boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir. Yine iki trabzan boşluğuna sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir. Yine aynı şekilde iki trabzan boşluğuna sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir çektim. Son trabzan boşluğuna da battım. Arka kısmı modelimizin bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın burası modelimizin arka yüzü. İşimizi çevirdim. Bakın burası da ön yüzü.
Şimdi burada üç zincirimiz vardı zaten. Modelimizin arka yüzüne gittik. Buradaki, şuradaki, şurası biraz daha e, geniş olmalı zincirlerinizin. Burası kasma yapmasın. Buradan ekleme yapacağız. Veya ön pat olarak kullanacağız. Bu boşluğa üçlü bir, bakın yine üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki üçlü zincir çekmiştik. Buraya yine üçlü bir iki defa da çekerek trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine buradaki boşlukları kullanarak trabzanlarımızı yapalım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu şekilde çok rahat, çok güzel bir model. Tek renk ipliklerden de yapabilirsiniz. Bu şekilde düz ipliklerden veya ebrulu ipliklerden de yapabileceğiniz çok beğenilen bir model. Bakın alt kısma beş model uyguladık. Üst kısmı ise dört model. Sonraki iki, dört, beş. Sonraki sırada şurayı da kullanarak yapacağız. Hiçbir eksilme olmayacak. Devam edelim. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Bakın ipimiz burada. Siyah ipimizi tekrar zincirini çekmiştik zaten. Buraları zincirini ayarlayıp çekin. Buralarda bir daralma olmasın. Tekrar gördüğünüz gibi trabzan, iki trabzan boşluğuna sık iğne ile battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı trabzan boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı trabzan boşluğuna battım. Yani biz ters olarak, düz olarak, ters olarak, bakın bunu ters olarak yaptık modelimizi. Bunu düz olarak şu tarafı şur-, şurasını kullanacağız. Yani düz olan yerini kullanacağız. Burası ilk başladığımız yer düz geldi. Biz burayı kullanacağız. Şurayı arka taraf sayacağız. Modelimiz e, iki taraftan da yürüdüğü için ters düz olmuyor. Sadece şu alt taraftan bakın düz olarak gitti ya. Burayı baz alarak modelimizi yaka kesimini, koltuk kesimini ayarlayacağız. Bu şekilde devam edelim.
üç zincir, yine iki trabzan arasına sık iğne, üç zincir, bir sık iğne. Siyah ipimiz hep bu şekilde ilerleyecek. üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne. Diğer rengimiz ise üç trabzan, üç zincir. Bakın şurayı şöyle uzun yapın, uzun tutun ki ikisini beraber şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Gördünüz mü? Trabzanın arasında kalıyor zaten. iki, üç, üç trabzan. iki defa da çekiyorum. bir, iki, üç. iki defa da çekiyorum trabzanlarımı. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın burada ipimizi e, şuradaki düğümümüzü elimizde tutalım ki buradan zaten sökülme yapmıyor bu iplikler, biliyorsunuz. Şöyle elimizde tutalım. Burayı da bu şekilde trabzanımızı yaptık. Bakın iki, dört, beş e, model başlamıştık. dört model araya uyguladık. Yine buraya beş model oldu. Bu şekilde yeleğimiz artırma eksiltme yapmadan bu şekilde ilerleyecek. Bakın tek renk iplikler de çok güzel oldu. Modelimizin bakın arka yüzü. Şuradan baz alarak yapıyoruz. iki sıra ters, bir sıra düz olmuş oldu ara kısımda. Burayı arka kısım olarak sayıyoruz. Şurayı da ön kısım olarak. Zaten belli oluyor. Ördükçe siz de fark edeceksiniz. Bu şekilde modelimizde başladık. Sorulan sorulardan bir tanesi ise e, yaka kısma aynı renkleri nasıl denk getiriyorsunuz idi. Ben bakın başlarken alt kısma böyle ne renkten başladıysam alt kısmı diğer rengi de, bu gerçi ayrı bir e, yelek ama bakın aynı renk başladım. Yani burayı şu yeşille de başlamış olsam alt kısmı aynı diğer parçayı da yeşille başlıyorum. Yani arada kalan ipi koparıyorum. Aynı renk olmalı ki yaka da aynı renge denk gelsin. Bugünkü videomuz da bu şekilde e, faydalı olmuştur umarım. Ayarlamaya çalıştık beden tablosunu. Umarım faydalı olmuştur.
Ee, sorulan sorulara bu şekilde cevap verdim. Aklınızda yine varsa e, sormak istediğiniz yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. E, bazen çok mesaj geliyor. Attığınız mesajlar altta kalıyor. Cevap veremiyorum. Bunun için e, sitem eden arkadaşlarım oluyor. Yani hem bu siparişleri yetiştirmek, hem sürekli video çekmek, hem de e, bu sürekli telefon elimde olmalı ki ben size cevap vereyim. Bunun için affınıza sığınıyorum. Bu şekilde bugünkü videomuzu da tamamlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.